Bazıları bana demiş bu modları sen mi yaptın? Şimdi bu karışık. Bazılarını ben yaptım, bazılarını ben yapmadım. Göstereceğim size. Açılsın oyun. Aha, tamam. İnşallah kasmaz oyun. Kasmaz kasmaz. Deyip konuşmayalım. Aha, kasmadı. O kadar fazla modum var ki oyun kasıyor. Size bunu açıklamasını yapacağım. Şuradaki şeyler benim değil. Bunlar benim değil. Bunlar da benim değil. Ee, buradakiler benim değil. Bu malzemelerle yapılmışların hepsi benim değil. Ama atıyorum. Mesela şuraya T S M yazayım. T S M. Ha, dur. T S M. Mesela atıyorum şuraya T S M yazayım. Mesela bu benim. Biraz dandik. Ama olsun. Mesela bak bu benim. Bacağının Akuma gibi olması gibi anlı, anlayabilirsin. Mesela bu benim. Bak. Bu da benim. İncir hatta. Bu da benim. Evet, bu da benim. Bakın böyle yapınca pistonlar çekiliyor. Bu blasterlarını açmış oluyor. Blaster'da lazer. Yani roket. Bunu ben yaptım misal. Bunu da ben yaptım. Bunlar ben yaptım. Ama bak bunu ben yapmadım işte. Bunu ben yapmadım. Bunu moddan aldım. Zaten gerçekçi olmasından, aşırı fazla gerçekçi olmasından anlarsınız. Bakın. Ben yapsam bunu ölümsüz yapardım. Mesela benim yok. Bu yok. Heh, mesela bu. Bunu ben yapmadım. Bunu da ben yapmadım. O güzel kaliteli. Ama mesela bunu ben yaptım.
Bunu ben yapmadım ama bunu ben yaptım. Kaş. Bak size göstereceğim ne için kaş yaptığımı. Buraya G toilet koyayım. Mesela tutuyorum G toilet sinirlenip bağırıyor. Abo. Reis. Kas. Kas değil kaş. Oyunda şey olmadığı için ben de kas yaptım. Aslında kaş. Bakın. Hatta ağız bile var. Hep bunları bunlar agız. He agiz. Agiz. Ha, ağız. Jeff the Kill. Aha burası. Bra. Bra is the... Benim nasıl yapmadığımı düşün. Burada bunun setlerini en alt yapalım. Heh. Nasıl bunu benim yapmadığımı düşünebilirsin ya. Ve ben yaptım. Gerçek söylüyorum, şaka yapmıyorum. Aa. <laughs> Lazeri ağız kısmına gelmiş. <laughs> Yanlış yapmışız Rıza Baba. Padişah yine devremedik abi. Bu kuzular çok ya. Bitirdik. Bakın. Ha ha ha. Bunları ben yaptım.